Ali Karagöz, bir Ocak bin dokuz yüz altmış yılında İstanbul'da doğmuş, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. İstanbul Şehir Tiyatroları sanatçısı olan Karagöz, Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu mezunu olduktan sonra bir süre işletmecilik yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren mankenliğe başlamış, bin dokuz yüz seksen dörtte sinemaya geçerek oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Ayrıca yirmi beş yıl profesyonel sutopu oyunculuğu ve koçluğu yapmış, birçok sinema, dizi ve reklamda rol almıştır. Halen şehir tiyatrolarında yönetmen yardımcısı ve oyuncu olarak görev yapmaktadır. Kariyerinde tiyatro oyunları ve sinema filmleri bulunmaktadır. Tiyatroda Lüküs Hayat, Ta Ruhi karakterini canlandırması ve birçok farklı projedeki oyunculuğu ile tanınır. Ayrıca Çağdaş Sinema Oyuncuları Derneği üyesidir.